Hadi şimdi etrafınıza şöyle bir göz gezdirin. Gerçek hayat denilen şeyin nerede olduğunu görebiliyor musunuz? Ya da biliyor musunuz gördüklerinizin ne demek olduğunu? Nereye bakarsanız bakın, ne düşünürseniz düşünün, dünyanın da bir bilinci var. Siz isteseniz de istemeseniz de dönmeye devam ediyor. Aralıksız akan zamanı peşinden sürükleyerek. Ve her yerde, her an durmadan bir şeyler oluyor. Hatta şu anda da burada bir şeyler oluyor ama peki sizin burada neler olduğuna dair bir fikriniz var mı? Söylesem anlar mısınız? Ben çıkamadım içinden, diyor bir şarkı. Ekranında sarı ses ışıklarının dans ettiği ve 11. şarkının çaldığını gösteren bir CD çalardan seslenerek. Ve ruha dokunan, geceyi sarmalayarak sanki dinleyenle konuşan bu şarkı devam ediyor. Hafif hafif protestleşme belirtileri göstererek. İzlenip fişlenmeler, maksat kolaylık. Karanlığın içinde gelişi güzel yerlere yerleştirilmiş ve ışık saçmak için kendini feda ederek yanmakta olan, yani gönüle damla damla akar gibi sessizce eriyen mumlar. Arada ağlar mısınız siz de yerli yersiz? Gizlenip saklanmalar el mecburiyetten diyerek bu kez de mumlara eşlik ediyor gibi şarkı. Ve kanepeye uzanıp titreyen mum ateşlerinin peşinde düşüncelere dalmış bir adam. Yani ben. Kulaklarımda o şarkı, sanki tüm gün boyu aklımda gezinmiş düşüncelerin melodik yankısı gibi ruhumla kışkırtıcı bir dans ediyor. Ah kelimeler dünyası, züğürdün rüyası. İçinizden hangisi cesursa öne çıksın hemen. Ama bence kaçın düello bu. Kaçın manasız. Yarıştırılıp yarıştırılıp yatıştırılırsınız. Yola çıkmalı, yola çıkmalı hemen. Tüm gün boyu bu düşünce zaten aklımda gezinmişken, gecenin bu saatinde şimdi bir kez daha yola çıkmalısın diyen bir şarkı.
Düşünceler peşinde koşarken kendimi hep hissettiğim gerçek bir gündü bugün yaşadığım. Kahve kokulu bu sabahın ilk saatlerinde bir oturuşta soluksuz okuduğum bir kitabın kokusuna eşlik eden sürükleyici bir anlatım. Ruhumun içinde ezilip kalarak beni yalnızlaştıran o sıkışmış yerlere dokuna dokuna ilerleyen 16 öykü. Bu yüzden bırakamadım bu kitabı elimden belki de. Kendi hikayelerime dokunduğundan ve o öyküleri kendi hikayemle tamamına vardırmak istediğimden. Peki ama sosyal hayatımız içinde tanıdığımız onca insandan ve dokunduğumuz veya bize dokunan onca hayattan sonra kimi hatırlamalardan ve çağrışımlardan kurtulmamız ne kadar mümkündür? Hele bir de uygarlık ya da gelişmişlik adına karşı karşıya bırakıldığımız bu kolay kolay yüzleşemediğimiz yalnızlık duygusu ve içinde bulunduğumuz koskoca açık hava hapishanesi düşünüldüğünde, gittiğimiz her yere kendimizi de götürdüğümüzden aynı yerde kaldığımız duygusuna her an yakalanabileceğimizi düşünmemiz mi gerekir? Kişisel hayat yolculuklarımıza dair aklımda türlü türlü sorular. Bugüne kadar okuduklarımdan anladığım şey, yolun insanlığın kolektif bilinçaltı olduğu. Yol, sonu gelmeyen bir arayışın simgesi. Belki de anlam bir hedef olmamalıydı. Belki de anlam arayışın kendisiydi. Ne dersiniz? Birbirini kovalayan türlü türlü protest yani ayrıksı düşünceler işte. Öte yandan yola çıkışların coşkusundan dönüşlerin hüznüne ulaşan çizgi. Yaşanmamışlıklarla dolu olmasına rağmen kimi zaman yaşandığı duygusunu veren hayat, gerçek anlamda nerede, ne zaman başlar bu durumda? Yazı hayatın bu anlamıyla nasıl örtüşebilir? Ya da tüm yaşananlar eninde sonunda bir zorunlu kendine dönüş olduğu için mi bu denli yakıcı ve tedirgin edicidir? Durduramıyorum düşünceleri. Peki ya Monsieur Test karakterini yaratan Paul Valéry neden Monsieur Test imkansızdır demiştir?
Paul Valéry'e göre bu soru Monsieur Teste'in ruhudur. Çünkü o imkanın ifritinden başkası değildir. Yapabileceği şeylerin tümünün endişesi hakimdir ona. Kendisini gözlemler, yönetir ama yönetilmeye razı olmaz. Kendi eylemlerine indirgenmiş bilincin iki değerini, iki kategorisini bilir yalnızca. Mümkün ve imkansız. Felsefeye hiç itibar edilmeyen, dilin ise hep sanık olduğu bir kafada hiçbir düşünce yoktur ki geçicilik duygusundan kurtulmuş olsun. Geriye belli işlemlerin beklentisi ve gerçekleştirilmesi kalır. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Ahmet Hamdi Tanpınar günlüklerinde Monsieur Teste'e gönderme yapar. Şüphesiz ki Valéry'e benzemiyorum. Ne bilimsel deham ne psikolojik meraklarım var. Olsa olsa şüpheci oluşum, bazı şeylere merakım ona yakın. Fakat düşüncesi beni en çok saranlardan biri. Nedir bu? Burada bana ait bir sır olsa gerek demiş ve son zamanlarına kadar Monsieur Teste'ten çeviriler yapmaya çalışmış. Monsieur Teste gerçekten ilgi çekici bir karakter. Her şeyin sebebi modernizm mi? Sanayileşmenin, modernitenin insanoğlu üzerine etkisine ilk ve en sert tepkiyi veren Fransız şair Charles Baudelaire, yolculuk acı bir deneydir der. Hüzünlü bir geriye dönüşün, bir yerlerde bir şeyleri bırakmanın ve hep bir eksikle geriye aynı yere dönmenin acısından mı söz etmeliyiz? Öyleyse belki de bu yüzden Beat kuşağı hep yolda olmayı seçti. Bu dönüşü olabildiğince erteleyebilmek için. Beat kuşağı demişken, kitabı okumayı bitirdikten sonra bu akşam bir de film izledim, sürrealist izler taşıyan. Sürrealist filmler hep ilgimi çekmiştir çünkü sürrealist sinema bizi bilinmezliğin geniş evreninde dolaştırırken aynı zamanda kendi içimize dönmeye zorlar. Kendi içimize döndüğümüzde ise özde herkesle ne kadar aynı olduğumuzu keşfedebiliriz. Sürrealizmin kökleri epistemolojiye dayanır. Epistemoloji yani bilgi biliminde iki temel perspektif vardır. Rasyonalizm ve empirisizm.
Rasyonalizm özetle der ki, dünya neyse odur, bir gerçekliğin içinde yer alır ve gerçek o anki gerçekliktir. Oysa hiçbir şey göründüğü gibi değildir belki de. Peki sizce? Her neyse, empirisizme göre ise dünyanın gerçek olup olmadığını bilmek imkansızdır. Bu yüzden gerçekliği duyularımıza güvenerek inşa etmeliyiz. Peki gerçeklik değiştirildiğinde, bozulduğunda veya yok sayıldığında ne olur? İşte o zaman ortaya çıkan şeye gerçeküstü dememiz gerekir. İzlediğim film, tüm dünyanın tanıdığı bir adamın cansız bedeninin neşter ile parçalanıp, hayatının farklı dönemlerindeki karakter özelliklerinin farklı kişilerce canlandırılarak onun hayattaykenki kişisel yaşamını incelemeye yönelik insanlığın kolektif saplantısı konusunda yorum yapıyordu. Yönetmen bunu yaparken de sorulara cevap aramaktan çok sorular soruyordu. Soruları düşündükçe ve bu soruları kendine sordukça dünya gerçeklerinden uzaklaşıyor insan. Sonuç olarak yalnızdı ruhum. Gözlerimi yanarak eriyen mumdan yıldızlarla süslenmiş o büyülü gökyüzüne çevirdim. Ve nedendir bilmiyorum, Serkan Uçar'ın Tut Elimi Ustam şiiri belirdi zihnimde. Rahmetli Tuncel Kurtiz ne güzel seslendirmişti bu şiiri. Onun sesi de kulaklarıma doldu birden. Ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük, bir öksüzün omuzlarında sükût, yüreğim sana emanet sıkı tut, tut ki kancık pusulara düşmesin, bir hain kurşun gelip deşmesin. Ustam, ne zaman senin o bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar, nakış nakış, körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli, sevdalar, kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayrimeşru acılar doğuyor kundaklara, günahkar gecelerden.
Beni herkes sevdaya asi sanır. Oysa aşk beni nerede görse tanır. Hasret tanır, zulüm tanır, ölüm tanır. Yüzüm yüzümden utanır. Yorgunum ustam. Ne katıksız somun isterim senden, ne bir tas su, ne taş yastıkta bir gece uykusu. Var gücünle asıl sükunetime, çığlığım kopsun. Uzat ellerini güneşe dokun, uyandır uykusundan. Tut yüreğimden ustam, tut. Tut beni, sür güne. Bu sabah okuduğum kitap, arka yüzünde tam da yalnızlığı, yaşanmamışlığı, kuşatılmışlığı savaşı üzerine kurulacak postmodern bir edebiyat yazan Ümit Polat'ın Ketum kitabıydı. Dinlediğim şarkıysa Sezen Aksu'nun Adı Bende Saklı albümünün 11. parçası olan söz ve müziğini kendisinin yaptığı Yola Çıkmalıydı. Filmse Todd Haynes'ın Beni Orada Arama filmiydi. Yeniden başlatınca şarkıyı bir kez daha seslendi ruhuma. Söylesem anlar mısınız ben çıkamadım içinden diye. Hayatım, hayatıma dokunanlar, benim dokunduğum hayatlar. Yaşanmışlıklar, yaşanamamışlıklar. Düşünceler, düşünceler, ayrıksı düşünceler. Ve aydınlatmaya çalıştığı karanlığın içinde tamamen erimesine rağmen inadına yanmaya devam eden mumlar. Evet, hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Ben orada değildim. Yoldaydım. Elimde insan söyledikleriyle diline, söyleyemedikleriyle yüreğine mühür vurur diyen bir kitapla. Ümit Polat'ın Ketum'u ile.